Kedi yavrularını sıralıyormuşuz. Ay çok zor olacak çünkü hepsi çok tatlıdır eminim ki. Aşkım benim ya. Çok nasıl sıralayacağız? Ben herhalde kendimden geçeceğim sıralarken. Bu ne? Gözlere bak. Yani yorum yapamayacağım arkadaşlar. Oh, masmavi gözler. Bu da çok tatlı. Yani gerçekten. Bu yavru değil ama bu yavru sıralaması değil miydi? O yüzden 7 diyeceğim yani yavru sıralaması diyebildiğim için. Şuna bak, o burnunu yesinler pembe. <laughs> Kesik kulak. Ya hepsi çok tatlı. Ne yapacağız? Zor bir sıralama yani. Ben şu an sallıyorum öyle bu arada. Birini ona koyuyorum, birini ona koyuyorum. Hani bir alttan bir üstten gibi gittim sıralamanı. Allah'ım bu ne? Ama buna galiba bir diyeceğim. Aşkım sen de biri hak ediyorsun. Yani çok zor.